Spectate atan sizsiniz ama.
Enter.
Oğlum şeyi değiştirin ya map'i. Farklı bir map açın.
Evet, map nasıl değiştiriyoruz?
Değiştiriyorum.
Oğlum maden suyunu üstüme döktüm.
Ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
O nasıl oluyor ya?
Abi niye çıktın? Heh, pardon bir an çıktı
Ben çıkmadım oğlum, buradayım.
Abi Rick Bey çok heyecanlandı.
Herkes burada mı?
Olmaz ya.
Başladım. Ne
Ya ağlama
Başla.
açtım bilmiyorum.
ya. <laughs>
Ne açtım bilmiyorum.
<laughs> Ne açtım bilmiyor mu?
Aa bak bu farklı.
<laughs>
He burada platforma düşüyor.
Ha tamam, bunu biliyorum, bunu biliyorum. Tamam, bu haritayı biliyorum,
Sabit durmayın.
Abi
hatırlıyorum.
Ya bunu hiç sevmiyorum ya.
sen bunu oynamışsın. <laughs>
Sabit durmayın. <laughs>
Yok kanka izlemiştim burayı.
Bak nasıl atıyor baba baba baba. Hoppala. Yat aşağı. İn aşağı.
Anam.
Hayır.
Ya oğlum niye düşürdüm? Oha nereye düştüm?
Sen bu taktiği biliyorsun ha.
Tamam ben çözdüm oyunu ya. Rahat.
Maçtıysa oraları var ya.
Rahat rahat rahat. Tamam ben çözdüm bu oyunu.
Çok
Mavi olan benim.
Ben de maviyim lan, nasıl olacak?
Tane mavi var.
Tamam güzel. Böyle gideriz.
Hayırdır oğlum, en mavi benim. En mavi benim.
Hayır, en mavi benim.
Aynen çilek olan benim lan. <laughs>
O yeşil kim ya? Biri tık diye gitti aşağı. Aha.
<laughs> Mavi aşağı attım mavi.
Ayıp.
Aa ben de düştüm. Ne oldu?
Lan bana niye geliyorsunuz?
Oğlum beni niye attınız?
Lan bana niye geliyorsunuz?
Oyda saraya gittim ya.
Annem beni yetiştirdi bu ellere.
Oğlum burası kaç katlı?
<clears throat> Son kat mavi.
Ayağım takıldı. <laughs>
Aa sondayım. Sondayız.
Bilmiyorum, biri ölebilir mi?
Sondayız.
Bu yeşil kardeşim.
Ölmek istemiyorum. Cesaret.
Eyvah.
Takvi.
Kim öldü?
Oy doj attım ha.
Eyvah.
Aa düştüm.
Aa düştü.
Sen miydin o yeşil?
Ben de düştüm.
Hayır ya, ben mi eğlendim ilk? Lanet olsun, ben niye eğleniyorum ilk?
Ay.
<laughs> Lanet olsun.
Abi yayıncı oynayamıyor ya.
Peşimdeki yeşil.
O.
Seni hiç alakadar etmez.
Ya.
Abi oğlum bile
Oğlum ilk kez oynuyorum arkadaşlar, lütfen.
Ya.
bilerek atlaysana.
Görkem'e salın beyler olmuyor böyle.
Basit de.
Sen benim geceleri uyuduğumu mu zannediyorsun Memati?
<laughs>
<laughs>
Bak atladım, geldi mi? Oy ha. Bunlar bunlar zıplatıyor.
Hop dedik. Hop dedik.
Okey okey.
Hop dedik.
Tamam anladım.
Yat aşağı. Oy.
Aa tutuyor. Lan.
Aa tuttu. Lan bu çocuk oynuyor ya. Ya bu çocuk oynuyor. Lan geri zıpla.
Aa.
Ben niye takıldım?
Vıy vıy oğlum çok güzel ses atıyor. Vıy.
Çok güzel ses atıyor.
Ha? Bak vıy vıy diyor.
Oğlum bizim kafa gitmiş lo. Lo.
Oy, oğlum geri attı. O ileri atmıyor mu? Oy şey vurdu bana. Neydi o? Bir şey vurdu. İleri sıçradım. Oğlum. Bu ne ya? Ha çık şuraya. O adamlar oyunu bitirmiş galiba.
<laughs> Abi galiba.
Lan hadi.
Galiba mı? Ne demek galiba?
Yeşil kim oğlum, ne yapıyor?
Bitti mi?
Ay tam.
Bitti mi? Bitirdim galiba. Hadi. Hadi oğlum.
Aa!
Yazık ya.
Ya
Ne oldu?
Ya of.
bir durur musun bir? Bir durun arkadaşlar, bir durun. Hop. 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 Aldım ha. Dur, ne oldu?
<laughs> Tutundum da çıktım amına.
Ben checkpoint mi aldım bana? Ne oldu bana? Aa, düştüm.
Benim oğlum sakattır.
Ha, checkpoint almışım, okey. Oğlum bu iş uçmuyor ya.
Basit de.
Böyle oyunun ben
<laughs>
Uçmuyor kanka, bu bozuk. Bak gördün mü? O da düştü.
<laughs>
Aynı yerde takılı kaldık. <laughs>
Vallahi ya bu uçmuyor.
Nasıl uçmuyor? Şöyle yapacaksın işte ya.
Alt F4 atıyorum ben, olmaz böyle ya.
Bak uçuyor. Bak uçuyor mis gibi.
Yok kanka, bu uçmuyor.
Ah.
Kumsal Hanım daha çok yolunuz var be.
Dur ben çözeceğim, dur.
Zıplatmıyor mu abi?
Şöyle yapsam ne olur? Dur ben taktiği buldum ya.
Abla ne yapıyorsun?
Biz niye uçuyoruz ki biz? Bizim uçmamamız lazım zaten. Şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Hop.
Abla ne yapıyorsun?
Hop. Tut. Ah.
Çok eğlenceli lan bura. Ben çıkmayacağım bura.
Aferin lan bana.
Aslanım benim be.
Çok
Geçtiniz mi?
Abi sen hileyi buldun gibi.
Ne?
Hileyi buldun gibi.
Hile mi? Dur. Şöyle bir, şuraya bir çık. Heh.
Rick ne yapıyorsun? Nereye gidelim?
Heh. Hadi tutmuyor.
Lan.
Rick.
Ey.
<laughs>
Tutmuyor ya. Ne yapacağız ki buradan?
Abi dümdüz koşsana abi.
Ha, böyle yapacağız.
Eee.
Okey okey.
Ya, amına koyayım.
Arkadaşlar taktiği vereyim mi?
Yok.
Lan bundan düştüm.
Tamam, vermiyorum.
Ya hayır.
sonunda bitti ya bu.
<laughs>
<clears throat> Hayır ya.
Basitti.
Ya.
Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Ya benim sentetik ayarlamam lazım. Öleyim de biraz.
Bu Ali sessiz sedasız bitirmiyor. <laughs>
<laughs> Ben bitirdim oğlum.
Abi hepimiz bitirdik.
<coughs> Ha, 3 kişi mi bitirdik?
3 kişi bitirdik.
Ya of ya.
Bir daha mı oynuyoruz?
<laughs>
Bu ne? Oğlum bir de oynamayalım burayı.
Oynamayalım bunu. İğrenç.
Kanka burayı kapat, bir de oynamayalım burayı.
Zıplaya zıplaya tavşan gibi yürüyoruz.
<laughs>
Değiştir değiştir burayı, değiştir ya.
Tavşansın zaten.
Bir yerde kanser oldum. Bitmesi lazım abi. Nasıl değiştireyim? Bilmiyorum ki.
Ha, daha bitmedi. 3 kişi mi oynayacağız?
<laughs>
Ha, anladım.
Ya bu çocuk tam noob. <laughs>
<laughs> Kanka ne yapayım oğlum?
<laughs>
Daha önce oynamadım ki. Hop.
Taklaya geldik sen.
Hop. Hop. Hadi bakayım. Bak.
O nasıl takım
Hop.
Oy, turuncu kim?
veriyorsun?
Hadi.
Turuncu kim oğlum?
Hadi.
Abi iyi abi ne yapıyorsun ya? Hile açtı oğlum bu. Reportlayın.
Oyda kafama geçirdi.
<clears throat>
<laughs>
Ay. Oğlum o mavi hile yapıyor ha.
Kaza yaptım.
O mavi kim?
<laughs>
Kanka o mavi koşarak geçiyor ya, zıplamıyor.
Ya.
Oğlum bu oynamış bu haritayı.
Ay şeymiş.
Kim lan?
Mavi sen.
Oğlum ben ilk defa giriyorum oyuna. Öyle olsun.
Kanka sen hile yaptın ama.
Abi bunlar oyun çözmüş mavi de yeşil.
Ya ben takıldım ya.
Heh.
Ay tamam.
Hadi. Hadi. Aferin oğlum. Bas.
Abi bunlar speedrun yapıyorlar ya.
Saldır.
Ay.
Hop. Hop. Hadi bir daha. Hop.
<laughs> Abi ne yapıyorsun oğlum?
Gel bir daha.
Neresi zıplıyor?
Kanka ben zıp zıp oldum amına.
Oha yetiştin abi, yetiştin abi.
Dur. Niye göbek attım ki ben?
Abi yetiştin abi. Abi yapıştın.
Trambolin Görkem.
Aa!
Allah.
Trampolin.
Hadi tut. Tutmuyor ya.
Yeşil gördüm seni.
Ne oluyor oğlum bana?
Abi ne yapıyorsun?
Bak aşağıda bir şeyler var Ali.
Kanka bu tutmuyor bu arada.
Aynen. Aynen helal helal.
Aha düştüm. <laughs> Ya.
Abi son kişi abi. Abi son kişi abi lütfen abi hadi hadi.
Yok kanka ben öldüm ya. Ben artık geçemem.
Abi düş abi düş abi düş abi düş abi düş. <laughs> Salak düştü ya.
Düştüm. <laughs>
<laughs>
Ya. Oğlum ben burayı geçemiyorum. İlk başta nasıl geçtim? Dur sakin oynayacağım.
Ne bileyim abi rastgele geçmiş.
Sakin oyna. Sakin oyna.
<laughs>
Sakin oyna geçtim.
Oğlum ben niye düşüyorum buradan?
Hop. Hadi bir daha. Hop. Bir daha. Ha mouse'la çevirecekmişiz ya. Ben ASD yapıyorum. Ondan geçemiyormuşum. Birader niye söylemiyorsunuz? Niye söylemiyorsunuz bana?
Abi ne bileyim fark edersin sen.
Ben geçtim bu arada.
Allah.
<laughs> Sen niye koşuyorsun ki?
<laughs> Ya ne güzel zıpladın suya. <laughs> Su belli değil.
Kanka niye bir beni gösteriyor bir?
İkiniz de bir bitirdiniz diye.
Abi şu an 1v1.
Teki tek atacaksınız şimdi hadi.
Oo, bir daha mı zıplayacağız birader? Zıp zıpa döndük. Kimle atacağım ben 1v1?
<laughs> Ali ile.
Ali mi? Ali.
Ali kazanır ha. Ali speedrun yapıyor.
Ali.
Ali ez yeter falan yazıyor.
Ali bak botluğunu alırım ha Ali.
<laughs>
<laughs> Bir gece ansızın.
<laughs> Bir gece ansızın girdiğinde göremezsin.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Nerede? Hadi başla.
Vay yat aşağı falan diyor.
Oo nerede diyor? Hop. Ali dur. Ali dur. Kafama zıplama Ali.
Oha ne yapıyor lan?
Ali nasıl geçiyor oğlum beni? Patır patır. Hop.
<laughs>
Hop.
Ali çözmüş, bitirmiş oyunu.
Hop.
Oha oğlum sola falan gidiyor bu.
Dur. Şuradan alsak, şuraya alsak tamam.
Ali'yi banlayalım abi kısa sürede.
Abi Ali banlıyoruz.
Ali banlıyorum.
Time out.
Ali nereye gitti ki?
<laughs>
<laughs>
Ali bitirdi abi. <laughs>
Nasıl bitirdi oğlum?
Time out.
Aynı yerdeyiz. Ya tutmadı.
Aa abi geçiyordu. Geçiyordu ne? Aa geçti lan.
Ya tutun artık.
Geç.
Bak Ali'ye bak, Ali'ye bak. <laughs>
<laughs> Aha abi geçiyor.
Dur burada bir sakin.
Aa. Sakin.
Olmadı ya.
Ali ne yapıyorsun?
Dur bir daha. Gel gel. Behlül de. Heh. Bir daha.
Ali kazandı bile abi.
Dur.
Adam gitti, adam gitti, adam bitirdi boş yerden.
Şuradan. Ya kanka. Çok stresli ya bu.
Ali.
Olmuyor oğlum olmuyor.
<laughs> Trampolin amına koyayım.
Vallahi olmuyor. Ali nereden yaptın Ali? Yaptım galiba lan. Güzel. Ya niye bastım ben o space'e?
Ölüyorum.
Ali hadi lan.
Ali benim bekledin Ali. Helal lan.
<laughs> Ya abi yapamadı ki. <laughs>
Nasıl yapamadı oğlum?
Bayağı yapamadım.
Bence adam beni bekliyor oğlum ben geçeyim diye.
Yo abi abi yapamadı ya.
Yok kanka inanmıyorum.
Hala yapmaya çalışıyorum.
Helal lan Ali, eyvallah.
Gözümden yaş geldi ya.
Teşekkür ederim Ali.
Aha geçti lan.
Bak adam beni bekliyor oğlum. Ya ben nasıl o kadar küçük aradan düştüm ya?
Ali de düştü.
Abi ikisi de birbirinden iyi oynuyor.
Ali de düştü.
Kanka ben o kadar küçük aradan nasıl düşebilirim?
İkiniz de düştünüz.
<laughs>
Hayır. Aa, Ali.
Abi Ali de düştü.
Ali bir dur Ali. Ya ben geçmiyorum ki orayı.
Ali müthiş kazandı abi.
Ali bilerek salmadıysa bak ben de hiçbir şey bilmiyorum. Abi A eşittir o ne ya?
Aa, oğlum Brems oldu la.
Enti Ali. Tutmadı Ali, bekle Ali sakın.
Bekliyor bekliyor.
Ali neredesin? Ali.
Kanı vardı ya.
Bekliyor da bekliyor.
Tutar. Abi 14 saniye var abi.
14 saniyem var. Tamam geç hadi geç, sen hak ettin geçmiyor geç.
Abi 10 saniye. 9, 8.
Düştü
Geç geç hak ettin
Ali de
düştü koş koş koş.
geç.
geçemedi ki, Ali de geçemedi ki.
Abi geç abi geç abi geç abi.
Oğlum niye geçemiyor? Böyle geçeceksin. Ali öyle.